Eşitliğimizde en sağdaki ifadeyi orantı sabiti olarak düşünelim. 3b var. O zaman birinci oranı 3 ile genişletelim. Eksi e eksi f var. Dolayısıyla son oranı da eksi 1 ile genişletelim. Kuralı hatırlayalım. Paylar kendi içinde, paydalar kendi içinde toplanırsa orantı sabiti değişmiyordu. 3a artı 4 eksi e, payları kendi içinde topladım. 3b artı d eksi f, paydaları da kendi içinde topladım. Ve sabitin değişmemesi gerekiyor. Yani 16 eksi e bölü 3b artı d eksi f'ye eşit olması gerekiyor. Şunların eşit olduğu açık. Kalan kısımda da eksi e'leri sadeleştirebilirim. Öyleyse 3a artı 4 eşittir 16. Yani 3a eşittir 12. Dolayısıyla a 4 bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir.